Sonunda kargoları verdim. Çok yoruldum. Öyle hemen dinlenme. Daha çok kargo götüreceksin. <laughs> Hey. Yine ne var? Hemen sevinme. Daha çok kargo götüreceksin. Of. Yeni gelen şeyler var. Zaten bakınca görürsün. Onları götüreceksin. Gelir gelmez sipariş ettiler. Uf, bunlar da yemin ederim hiçbir şey kaçırmıyorlar ya. Ne demezsin. Şu kafamdaki şey basın mı? Kafamda bir şey var ama. Neyse. Hmm, sanırım bunları diyor. Bu yeni gelmedi. Bu zaten çok önceden üretilmişti de yeni geldi. Sanırım bu, şu, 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 bir de şu galiba. Evet. Bir de kutularıyla getirin demişlerdi. O yani kutularını ne yapacaklarsa artık. Hey dur. Sıra sıra koyayım ki kızmasınlar niye sıra sıra getirmediniz diye. Ay kafama geldi. Anam aşağı indi ya. Niye aşağıya iniyorsun, gerizekalı mısın? Ben kendime niye gerizekalı diyorum? Elim kaydı koydum sonuçta yani. Olabilir. Bunlar da ne çok şey almışlar ya. Bir sürü şey yani gerçekten. Yani bu kadar şey ne yapacaklar? Gerçekten hiç aklım bile almıyor. Söylenme, söylenme. Duydun mu ya? Kulağımın dibinde zart bağıra bağıra konuşuyorsun. Tabii ki duyacağım. Doğru. Neyse hadi ben kaçar. Ay, şunu... Ya açıldı.
Hadi bakalım gidelim. Ay, bu şeyde iyi ki bir arabası var ya. Gerçekten. İyi ki arabası var. Şöyle gidelim. Hadi biraz çabuk git. Araba da çok yavaş. Geldim galiba. Bir dakika. Heh, burası olmalı. Ay. Sanırım bu caddeydi. Kapı kaç? Heh, burası. Hmm. Ya yine sabah köründe kim bu? Her zaman da sabah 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 köründe geliyorlar ya. Neyse sessiz konuşayım, kızım uyuyor. Al açtım, al patlama. Hmm. Neyse. Hmm. Şey imza alayım lütfen. Tamam hemen. Burası mı? Hı hı. Bir de orası. Tamamdır. İsminizi de yazın lütfen. Bir dakika. Tamamdır, yazdım. Buyurun kargonuz. İyi günler. Şunu da ben alayım, muhtemelen gerek yoktur. Evet. Ha bir de e, şunu da alırsanız sevinirim. Tamamdır. İyi günler. Ay. Çıkırt. Ay. Ben kızımı uyandır. Yok ya, uyandırayım şimdi. Merak etmesin canım. Ay dur. Şunları şöyle. İnşallah sıra sıra koymuşlardır. Şöyle dizeyim. Okey. Kızım hadi kalk. Uf, anne ne var yine? Kızım kargo. İf anne ya sen de kaç gündür kargo kargo kargo. Tamam kızım sus. Hadi bakalım. Evet.
Bak. Aa, bu ne? Bak sana oyuncak aldım. Hmm. Aa, bu çok güzel. Çok güzel bu. Tabii ki. Seveceğini düşündüğüm için aldım canım kızım. Bazı şeyleri de dolaba koymak için aldım. Şöyle. Tamam. Kutularını da ay. Kutularını da şöyle. Tamam. Ay. <laughs> Hmm, ben bunu hemen oraya koyacağım. Şöyle. Vallahi yeni taşındık falan ama çok güzel şeyler var evimizde. Evet canım. Bunu da ben açacağım. Tamam, onu da sen aç. <gasps> Bana tablet mi aldın? Evet canım benim. Yuhu. Bunu da böyle için aldın herhalde. Çok acı ya. Biz bunu nasıl yiyeceğiz? Vallahi canım hiç bilmiyorum. Neyse. Şöyle kutusunda. Tamam. Bunu da hemen gidip koyacağım. Sen de yeni al. Ben gelince aç. Geldim. Tamam. Evet. Şimdi sıradaki bu. Hadi aç. Açtık. Bak. Hmm. Anne bana çok şey almışsın galiba. Evet ama banyo için de bazı şeyler aldım. Mesela, mesela elimizi yüzümüzü yıkadıktan sonra ya da elimiz kirlendikten sonra silmek için şöyle bir havlu aldım. Çok uzun konuştum. Şöyle koydum. Bir de suluk aldım. Onu da şöyle şuraya koydum. Tamamdır. Al bakalım bunu da sen aç. Anne bunu kendin için mi aldın? Evet, şu kulaklığı ve şunu kendim için aldım. Ya kızım ver şunu. Kızım şunu ver. Evde giyerim diye aldım ama pek de istediğim gibi getirmemişler sanki. Dur bir deneyeyim.
Nasıl oldu kızım? Bir dakika ya, şundan göremiyorum. Bir dakika şundan. En güzel oldu. Yani tam da istediğim gibi getirmemişler ama beğendiysen sorun yoktur. Evet evet çok güzel. İyi ki böyle getirmişler. Neyse tamam. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Evet şimdi bunu da sen açacaksın. Ay yok, bunu ben açacağım. Sen açtın az önce. Aa bir dakika dur, bu değil. Şu. <laughs> Bak çok güzel. Dur bakayım. Evet çok güzelmiş. Evet, şunu da hemen koyayım. Ama önce bir göstermem lazım nasıl duracak. Çok merak ettim. Kızım sen şöyle fırlatıyorum, sen koyarsın. Anne kafamı açsaydım bir de ya. Yapayım ya yapayım. Gel. Nasıl kızım? Çok güzel. Hmm, mükemmel. İlk, iyi ki çıktığı gibi almışız. Çok güzel. Evet ya, sonradan alsaydık stoklardan almak zorunda zorunda kalırdık ve stoklarda çok da iyi getirmiyorlar yani. Yıpranmış getiriyorlar biraz. İyi ki çıktığı gibi hemen gördük de aldık. Evet iyi ki. Anne ben bunu seneye de giyeyim, ben bunu büyüdüğümde giyeyim. Tamam. Tamam canım giyersin. Ay. Ya gel. Ay aman. Evet canım, şimdi bunu da sen aç. Bakalım. Hadi. Piyu. Tablo almışsın, çok tatlı. Evet para. <laughs> Şöyle koyayım diğer tablonun yanına. E biz artık uyuyalım o zaman. Bence de. Hem yönetmen de biraz dinlenmiş olur. Şarjı da takmış olur. Zaten şarjı aç. Aynen. Hadi, hadi bakalım.
Zaten geçti oldu. Aa, bir dakika. Anne kalk kalk. Ay kızım ne oldu? Anne bak tokan parlıyor. Oha. Neyse tamam. Boş ver de uyuyalım. Tamam.